Yandın Gamze. Sıkıntı yok abi.
Başlıyoruz başlıyoruz.
Olsun, ben ceza yiyeceğimi bile bile şu an bunu kabul ettim. Ben ceza yiyeceğimi bile bile bak sen sırf üzüldün diye, kırıldın diye kabul ettim bunu Yarasa, haberin olsun.
Ben karışmam. Ne?
Bak sen hala daha bana böyle kötü davranırsan ben seni konuşmuyorum. Sırf sen şu an mutlu ol diye bu ikinci yayını kabul ettim.
Sana niye kötü davranayım Gamze ya?
Yenileceğimi bile bile. Davranıyorsun şu an, trip atıyorsun.
Yok sinirliyim şu an.
Red kalçanı gözlenme. Durmayıp geceleri arayacak, içime bir gecede deli gibi yarayacak. Buna bir tarz denir aptal ama kaptal, hepsi bizimle tanışacak. Geliyor kulağına aralı ses, bir yanı dobra ve bir yanı les. İçiyor zaten kalanı ex, benimle yap hadi paralı seks. Paralı seks, paralı pop pop pop, paralı seks, pop pop, paralı seks, paralı pop pop.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptıracaksın bana?
Paralı seks. Hepinize selam ola respect hep. Bunun adı flow'la rhyme test etmek. Gece yatakta başına da esnetmek. Ritimle kalçanı resmetmek. İçi dolu dışı boş zahmetle. Çökeceğim içinize bir kasvetle.
Kaç yaşındasın sen?
Beni yakında göreceksiniz hepiniz bir sürtüğün üstünde Mustang'de. Parası da bir kamu yeri paptan. Çıkıyoruz hepimiz bir tarikattan. Bu denizde yaptılar beni kaptan. Bazen fazlasını yalar lollipop'tan.
Soru sordum.
Sanki geldi hepsi bolluktan. Bir gün düşüreceğim hepsini.
Bilmiyorum.
Şey!
Arabasından geçilmez hiçbirinin.
Sen kendi kendine yayın yap o zaman.
Ölecekler sanki bolluktan.
İyiyim bebeğim. Sen trip mi atıyorsun Gamze şimdi bana?
Soru soruyorum, cevap vermiyorsun.
Söyle, söyle hayatımın kadını söyle.
Ayıp.
Ne istiyorsun?
Kaç yaşındasın diye sordum.
24. Bu kadar mı? Tamam.
Evet. Sen egoist olabilirsin ama ben de boş bir insan değilim yani. İnsanlarla konuşmayı bil bence.
Seni çok sevdim.
Sana soru soruyorum, cevap vermiyorsun.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Duymadığıma nasıl cevap vereceğim ki?
İyi.
Ama iyi kızsın valla. Yalan söylemiyorum. Gerçekten. Hoşuma gitti yani.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Butiğimin açılışı var. Açılışıma gel.
Kes kes yo. Simple al ve kes.
Beklerim.
Rap bu nefes.
Geleyim de sevgilime bir üst baş alayım bari.
Dene bir sonda ses, şamatayı kessin. Norm Ender yes, bu da ilk albüm.
Olur.
Geldim 2010, sessizliğe son. 300-500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé. Bebekte 3-5 turunda şeytan diyor bitir rap yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay peşimde koş. Arkanda rap yapar da bir gaza gelsin. Ben dedi ki sen de döktür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı DJ hepsi kıvırtsın. Sonra gelip adisyonda sırıtsın. Düttürü dünya kimine bir cinnet.
Bana da kimse bir şey atmasın ama olur mu?
Ya.
Yenileyim yani.
Feyzullah. Ya. Un kapanında 500 mandira şoför dolmuş Feyzullah.
Tarık abi ben yenileceğimi bile bile girdim zaten.
Askere gitmiş sabun da bitmiş 30'da kalmış Feyzullah.
Sıkıntı yok.
Denizde mantar amsiki tartar sik amıyaklar Feyzullah.
Ya bir dünya trip attı. Yenileceğimi bile bile girdim.
Alexander sik sallandır indir kaldır kör allandır. Antep çocuğu orospu çocuğu. Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor.
Tayfun neredesin Tayfun?
Neden?
Sana demedim.
Neden?
Sana söylemedim. Tarık abi diyor ki ben yokum diyor da ben de yenileceğimi bile bile girdim. Trip attı diyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ben trip atmam. İntikam alırım. Vallahi trip değil bu.
Attın.
Vallahi değil.
Attın abi. Attın görüyorum.
Sen trip görmemişsin.
Kör müyüm?
Top muyum ben amına koyayım?
Ne alakası var?
Ne bileyim öyle bir konuşuyorsun ki.
Bak.
Ya.
Neyse. Ay.
Am kokuyor. Göt kokuyor. Am kokuyor.
Evet, gelelim konumuza. Şimdi sen uyuyacaktın zaten, saat geç oldu, doğru mu?
Evet.
Hadi bana o beyaz tişörtü giy ve su dök.
Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah. İstanbul'da un
Yeni tanıştık oğlum, abartma. Yeni tanıştık.
Kapında bir tabur asker Feyzullah. Terazi kantar, amsiki tartar, sik amı yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz, am bulamazsak göt sikeriz, göt bulamazsak top sikeriz.
Sevgilimin tişörtünü giydim.
Ben sana attırırım abi, ayıp ediyorsun.
Sevgilimin tişörtünü giydim.
İnşallah ölür.
Ay. Dur, bekle soracağım.
Ben naz yapıyor sevgilinin tişörtünü. Evet, sevgiline gideceğim ya bu diye oradan. Çakal.
Ne zaman açılıyor senin butiğin?
Ay koltuğum yarın açılıyor da Bakırköy şubesi açıyorum. İkinci şubemi açıyorum. Şu an belli değil. İnşallah kurtulursak bu virüs işlerinden.
Senin için sokağa çıkma yasağı varken bile o butiğine basacağım söz.
Yok canım yasakta olmasın ama Ataköy'e kahve içmeye beklerim.
Tamam, başlayalım.
Döküyorum.
Hiç pişmanlık duymuyorum yaptıklarımdan. Bana haber verin artık cebime kattıklarımdan.
Dök dök. Dök dök.
Herkes bahsedebilir, sokakta olamadım bir bok. Bana bunu anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o?
Dök dök.
Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o?
Dök dök.
Kapı çaldı kim o?
Durma dök.
Kapı çaldı kim o?
Birden dök birden.
Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o?
Onları gördükten sonra artık sevgilim yok biliyor musun Gamze? Görüşürüz.
He.
Bay bay.